Merhaba arkadaşlar, Kaptan Kripto kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere daha yeni çıkmış bir sistemi tanıtacağım arkadaşlar. Primi. Arkadaşlar e, bu sistemler kripto katlama dediğimiz, yani yüksek kazançlı siteler. E, o yüzden hızlı bir şekilde tanıtılması gerekiyor. Ben de bu yüzden hemen çekim yapıp atmak istedim. Normalde bunu saat e, üç buçuk gibi gördüm e, sistemde, fakat ancak zaman bulup sizlere tanıtabiliyorum. E, hızlı bir şekilde sisteme girilmesi her zaman faydalıdır. E, üçüncü günden sonra bu tür sistemlere yatırım yapılmasını katiyen istemiyorum arkadaşlar. Ben şimdi size yatırım tavsiyesi olmayarak sistemin nasıl çalıştığını e, dilim döndüğünce anlatacağım. E, arkadaşlar bizlere de destek verirseniz, abone olup bildirimleri açarsanız memnun edersiniz. E, şimdi şöyle söyleyeyim. İlk önce kaydolma kısmından size anlatayım. Arkadaşlar adınızı yazıyorsunuz. Bir kullanıcı adı belirleyip e-posta adresinizi iki sefer, parolanızı iki sefer, gizli soru ve cevabıyla hükümleri kabul ediyorum diyorsunuz ve hesap oluştur diyorsunuz. Ben daha önce oluşturduğum için şimdi oturum açma kısmından giriyorum arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Depozit kısmına gireyim ve burada anlatayım. Depozit kısmından arkadaşlar yatırımınızı e, burada en iyi bizim için geçerli olan biz bir günlüğü seçiyoruz. Günde bin, yüzde bin yüz vereceğini söylüyor. Ama arkadaşlar ben hani bazı şeyleri net konuşmak lazım. Bu yüzde yedi ile yüzde on yedisi ver, arası verecek karı arkadaşlar. O yüzden yatırımınızı ona göre yapın. Yani yüz dolar yatırdıysanız yüz yedi dolar veya yüz on yedi dolar alacaksınız. Yani yüz yedi alırsanız da şaşırmayın arkadaşlar. Aynı zamanda buraya yatırım yapmadan önce biraz sonra da göstereceğim. Mutlaka cüzdan adresinizi kaydetmeyi unutmayın. Şimdi diyelim ki bir günlük seçtik arkadaşlar. Bir günlüğü seçtikten sonra aşağıya geliyoruz. Hangisiyle ödemek istiyoruz? Özellikle de şunu söyleyeyim. Perfect Money, Bitcoin ve Litecoin'de arkadaşlar ödemeler ve cüzdana çekimler çok hızlı. Seçimlerinizi bundan yana yapmanız sizin faydanız olacaktır. Diğerleri de geçecek fakat biraz uzun zaman aldığı zaman telaş edebilirsiniz. O yüzden bunları söylüyorum arkadaşlar. Seçiminizi de yaptıktan sonra Pay ödeme yapma, yani şu an burada Türkçe gördüğünüz harcamak dediğimiz kısma geçtiğimiz an arkadaşlar karşımıza çıkacak tablo cüzdan adresi ve barkod olan kısım ve orada ödemenizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar ve sisteme hızlı bir şekilde girecektir. Çünkü e, aracı Paycell gibi şeyler kullanıyor. Şimdi burada ilk önce profil düzenleden de gireyim, size göstereyim arkadaşlar. Burada istediğiniz hangi coin'le yatırım yapacaksınız, hangi coin'i cüzdana çekeceksiniz. Ona göre burada cüzdan adresinizi Muhakkak kaydedin. Hesap verilerini değiştirme. Yani aslında normalde çevirdiği için Rus sitesi arkadaşlar kaydetme bölümü giriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde e, burada yatırımlarımızı görebiliyoruz arkadaşlar. Ne kadar ne yatırım yaptığımızı, ne kadar kar edebileceğimizi hepsini burada hesaplayabiliyoruz. Şurada arkadaşlar para çekme bölümümüz var. Burada yatırımımızda hangisini yatırdıysak seçiyoruz. Şurada görüyorsunuz. Ee, geldiği zaman şu an ayarlı değil diyor ama yatırım yaptığınız zaman burada hepsini gösterecek arkadaşlar. Bakın ben cüzdan adresimi de girmişim, burada gösteriyor. Ondan sonra çekim işlemimizi yapabiliyoruz arkadaşlar. Burada yönlendirmelerde hatta e, gifler veriyor arkadaşlar. E, muhakkak referans referansınızı arkadaşlarınızla paylaşın. E, ciddi anlamda bir gelir veriyor. yüzde on gibi söylüyorlar. E, daha neyi e, söylemem gerekirse burada e, burada bannerlar var, gifleri var arkadaşlar. Daha çok ilgi çekici olabilir. Eğer Twitter, Instagram, Facebook kullanıyorsanız bu bannerları kullanmanızı söyleyebilirim. Çünkü ben öyle yapıyorum. Arkadaşlar bu sistem üç günden sonra dediğim gibi başladı söyledim. Riskli sistemler. O yüzden lütfen girecekseniz de hızlı bir şekilde girin. Ben öyle yapacağım. Değerlendirmemi bu şekilde yaptım. Sisteme her yatırım yapmadan önce arkadaşlar her gün muhakkak şunu bakmanız gerekiyor. Ana sayfada sisteme ne kadar yatırım gelmiş ve ne kadar çekim yapılmış arkadaşlar. Eğer arada yüzde seksenlik gibi bir fark varsa, yani nedir? yüzde seksen sistem kârda gözüküyorsa evet yatırım devam edilebilir. Fakat ne kadar devam edebilir? Her gün bakarak arkadaşlar ve muhakkak yatırımınızı diyelim ki saat onda yaptınız. Saat ondan önce saat yedi gibi sekiz gibi site hakkındaki bütün yorumları internetten bakıp kararınızı bu şekilde verin arkadaşlar. Sistem hakkında benim anlatacaklarım bu kadar. Girmek isteyen arkadaşlar acele etsinler. Çünkü sistem saat üç üç buçuk gibi tanıtılmaya başladı. Ben ancak fırsat bulup video çekebildim arkadaşlar. Tercih sizin, değerlendirmeyi siz yapın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere diyorum.